Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar ikili çatışmanın ikinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Custom Game'de arkadaşlar hemen bir Ahmet'le birlikte yine oynuyoruz arkadaşlar. Atlarımızı falan koyduk. Silahlarımızı bir seçelim arkadaşlar. Ben de bundan alalım. Ahmet'e de bundan alalım. Rengim ben mor yapacağım. Ahmet'inki sarı, kahverengi mi olsun, sarı olsun arkadaşlar. Ben belirliyorum. Benim özel gücüm arkadaşlar. Hmm, minigun olsun arkadaşlar. Onunki de üç kat zıplama olsun arkadaşlar. Start diyoruz ve başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yirmi iki ölümde bitiyor. Altta canlarımız yazıyor zaten.
İkimiz de iyi oynuyoruz. Zaten bildiğimiz oyun.
Evet arkadaşlar. O beni vursa bilen arkadaşlar, bende jetpack vardı.
Aa evet.
O yüzden sıkıntı yok. Evet arkadaşlar. Yukarıda A V M var arkadaşlar. Ve Ahmet aldı. Evet, Ahmet de düştü arkadaşlar.
Düştüm.
Son anda olsa da. Evet, Snipi arkadaşlar A V M'de sıktınız mı tek yiyor.
A V M.
Yani çok zor kurtulması yani oluyor. Evet, hem A V M'si var hem şeyi var arkadaşlar onda. Jetpack. O yüzden onu yenmek biraz zor ama yine de yendik. Evet, pompa az var arkadaşlar. O yakın mesafede çok iyi sadece. Yeniden jetpack kaldı. Hem de A V M'yi aldı arkadaşlar. Minigun ben de aldım arkadaşlar, taramalı. Evet. Benim on altı canım var. Ahmet'in on beş canı var arkadaşlar. İkimiz de çok iyiyiz gerçekten. Koruması vardı, o yüzden ona işlemedi arkadaşlar. Ben de minigun var arkadaşlar. Speed aldı arkadaşlar, yani hız. Speed de zorlaştırıyor arkadaşlar. Az sonra onun hızı bitecek arkadaşlar. Ama yeniden A V M aldı. Ama işe yaramadı. Bir can aldım ayrıyetten arkadaşlar. Evet, o düştü. Ay düşmedi, ben düştüm arkadaşlar.
Benim double jump'ım olduğu için ben e, biraz daha zor düşüyorum.
Evet arkadaşlar.
Düşmeyecektim arkadaşlar. Jetpack kullanamadım. Unuttum. Evet. A V M'yi aldım. Minigun aldım. İkiliyi aldı arkadaşlar o. Evet.
Kurtarmadı tabanca.
Arkadaşlar on iki canı var benim. on bir canım var.
Ama güzel oynuyor.
on canım var. Yeniden hız aldı arkadaşlar. Evet. Son anda aldım arkadaşlar. Evet. Snipe'i de aldım. iki mermim var bunda arkadaşlar. bir mermi ve sıfır.
Abi çok güzel oynuyorsun sen.
üç kat zıpladığı için arkadaşlar onun yetişmesi daha yüksek oluyor ihtimali. Evet. Birinci şeyini bitirdim. Evet. Şimdi ikimizin de dokuz canı var arkadaşlar. Hızlı biterse arkadaşlar bir tur daha oynamayı düşünüyorum. Şimdi ekstra can aldı arkadaşlar. Zaten daha yeni indirdiğim yani can boşa gitmiş oldu arkadaşlar. Evet. Ölmedi arkadaşlar. Hep bu üç kat hızlının faydası arkadaşlar. üç kat zıplamanın. Evet. Güzel arkadaşlar. yedi canımız var. Hızlı aldım arkadaşlar. Benim altı canım var. O yüzden kötü oldu. Haydi Ahmet. Böyle bir şekilde de arkadaşlar bomba atıyorsunuz. Mesela böyle atıyorsunuz. O size doğru geldiğinde de siz de böyle yapıyorsunuz.
Ben düştüm.
Ahmet'in klonu beni düşürdü arkadaşlar.
Ve klonum var.
Klonun süresi var ama arkadaşlar gördüğünüz gibi klon iki seferdir beni düşürüyor.
Klonlar çok güzel oynuyor. Ha, düştüm aşağıya.
Evet, benim beş canım var arkadaşlar. Ahmet'in yedi ay beş canı var.
Aa, bombaya düşüyorum. Ah, düşecektim.
Evet arkadaşlar. Benim üç, Ahmet'in dört canı var arkadaşlar. Evet, üç üç arkadaşlar.
Ahmet her türlü arkadaşlar ölmeyecek zaten. Çünkü jet başkı vardı.
Güzel oldu.
Bir canım var arkadaşlar. Ve ilk turun kazananı galiba Ahmet olacak.
Hayır hayır hayır.
İki canım var.
Benim de iki canım, iki canım var.
Ahmet'in iki canı var. Benim bir canım var.
Çok hızlıyım.
Evet arkadaşlar, ikimizin de bir canı var.
Ah!
Evet arkadaşlar, kazanan benim arkadaşlar.
Çok güzel oynadım.
Evet arkadaşlar, on beşlik bir turda oynayacağız arkadaşlar.
Ben son dakika çok kötü oynamaya başladım.
Ahmet beş yüz yetmiş iki arkadaşlar puan almış ama ben anlamadım. Ee, ölme oranı arkadaşlar sıfır virgül doksan altı, benimki bir virgül dokuz. Evet, öldürme oranı yirmi iki kere öldürmüş. Ben yirmi dört kere öldürmüşüm. Evet arkadaşlar. Şimdi bu sefer on beşlik açıyorum. Bu sefer farklı bir harita arkadaşlar. Herhangi bir taneye basalım. Hatta buradan basalım. Bastım arkadaşlar.
Başlıyoruz.
Evet, bu sefer on beş canımız var arkadaşlar. İkimizin de. on dört canımız var. Minigun'ı aldım arkadaşlar. O da küçük boy aldı arkadaşlar. Ama arkadaşlar küçük boy kazandı. Küçük ama boyu küçük ama işlevi büyük arkadaşlar. Evet, taramalı aldım yeniden. Tabancadaki mermimiz zaten sınırsız arkadaşlar. Evet, onu almaması lazımdı arkadaşlar. Çünkü o şey zor. Gördüğünüz gibi beni kendisi değil klon öldürüyor. Evet, ikisini de düşürdüm arkadaşlar. Benim on bir, Ahmet'in on iki canı var arkadaşlar. Evet. üç kez zıplaması işe yaramadı arkadaşlar. Evet. Hemen bir arkadaşlar daha hızlı bir şekilde. Gördüğünüz gibi bombayı çok iyi kullandım. Evet arkadaşlar, bu sefer benim on bir can, Ahmet'in dokuz canı var arkadaşlar. Evet, bu sefer ben klonumu da aldım arkadaşlar. Ama ben öldüm.
Evet. Ahmet uçurdum arkadaşlar ben ölüyorken. Evet. Fazla bomba yapıyoruz. Birazcık azaltalım arkadaşlar. Benim yedi arkadaşlar. Ahmet'in altı. Benim beş arkadaşlar. Ahmet'in ay e, Ahmet'in beş, benim altı arkadaşlar. Minigun'ı var arkadaşlar. Çok tehlikeli. Arkadaşlar benim beş. Evet, o bana yetişemez arkadaşlar. Evet. Güzel arkadaşlar. üç canı var. Tahminimce yine ben kazanacağım arkadaşlar. Hayır arkadaşlar, ikili aldı yine. Tehlikeli oldu. İkisini de indirmeliyim şimdi. üç üç arkadaşlar. Evet. İkisini de indirdim arkadaşlar. İki canımız var ikimizin de. Benim bir canım var arkadaşlar. Evet, kendisi bir can daha aldı ama arkadaşlar ben kaybettim. Bu videonun da sonuna uçaktayım. Bana destek olmak için like atıp abone olursanız sevinirim. İyi günler.